Sevgili dostlar merhaba, yine birlikteyiz. Bugün şey konuşalım istedim. Bayağı bir lansman yaptılar Cumhurbaşkanı seviyesinde, uzaya bir Türk çıkıyor diye. Bunu biraz konuşalım. Yani uzaya Türk çıkması ne anlam ifade ediyor? Buna sevinmeli miyiz? Bunu eleştirmeli miyiz gibi gibi. Şimdi en başta şu aklıma geliyor. Türkiye Uzay Ajansı'nın başında Serdar Hüseyin Yıldırım isimli bir şahıs var. Bu şahıs deprem zamanında tuhaf yorumlar yapmıştı. Şimdi nasıl yorumlar? Muhtemelen Wikipedia'da gördü. Çünkü böyle şeydir. E, fütüristik bir silah konsepti, uygulaması yok. Tungsten çubuklarla, e, yörünge yerleştirilen tungsten çubuklarla nükleer sığınakları bombalamak üzerine bir konsept. Fakat kendisi bunu nasıl anlattı? Tungsten değil titanyum dedi bir kere. Yani uzay ajansı gibi en ufak hatanın büyük sonuçlara yol açabileceği bir yerin başına titanyum ve tungsten farkının bilmeyen birisini koyduk. Hani şey diye düşünüyor, titanyum sert, bir de öyle diyor, sert diyor titanyum, ucu da sivri diyor çubukların falan. Hatta o videoyu buraya biraz koyalım,
Hiçbir şey yok. Yani bir örnek vereyim. Böyle bir silah sistemi çalışıldığını ben gördüm, projesini gördüğüm için söylüyorum. Hem de çok basit. Şu elektrik direkleri var ya sokaklarda. O, o direkler kadar, yani yaklaşık
bazı kesitlerine. Onu diyor dünyaya atıyorlar diyor, yerin beş kilometre dibine kadar nüfuz ediyor diyor. Bak, yerin beş kilometre dibine bu şekilde hani bir çarpmayla nüfuz edebilmesi için gereken kinetik enerji korkunç bir kinetik enerji. Ve bu esnada mesela o çubuk da e, aşınmayacak falan filan yani. Hani İmkansız olduğu çok aşikar bir şey ama depremi böyle açıklıyor. yedi sekiz şiddetinde depremler yapıyor gibi. Şimdi bir, burada bir sorun var. İki, bir hikaye anlatacağım size. Soyuz bir diye bir uzay aracı operasyonu vardı. Felaketle sonuçlandı. Vladimir Komarov isimli bir e, Sovyet mürettebatı vardı. E, Tek kişilik mürettebat uzaya gönderildi ve uzayda, e, uzaydan dönüşte daha doğrusu paraşütleri açılmadığı için yanarak can verdi. Uzayın e, ilk kurbanlarını, hatta bildiğim kadarıyla ilk kurbanı oldu kendisi bin dokuz yüz altmış yedi yılında. Niye böyle oldu? Efendim o dönem Brejnev var. Ee, Sovyet devrimi, bin dokuz yüz on yedideki Sovyet devriminin ellinci yıl dönümü için diyorlar ki uzayda bir operasyon yapalım. Yani Yuri Gagarin daha önce çıkmış. Şimdi bir adım öteye götürelim. İşte e, yine insanlı bir aracı işte e, ayın etrafında bir tur attırıp geri dünyaya sokalım falan gibi bir proje. Bu proje kapsamında Yuri Gagarin de var, Vladimir Komarov da var, başka bir takım e, görevliler var. Bunların çoğu askeri pilotlar. Bir takım sorunlar olduğunu görüyorlar. Yani diyorlar ki işte kapsülde belli arızalar var ya da hesaplanmamış şeyler var, test edilmemiş parçalar var. Bunu üstlerine bildirmeye bir kısmı korkuyor, bir kısmı da bastırılıyor. Nasıl bastırılıyor? Aman şimdi ellinci yıla hazırlanıyoruz, işte Brejnev e, şey yapar, bize ciddi bir muamele uygular, neyse o ifadeyi kullanmayayım yani, bizi öper diyor. O yüzden sakın bu tarz aksaklıkları üstlerimize belirtmeyelim, başımıza bela almayalım. Müstebit rejim bak işte diktatörlüklerde böyle oluyor. Bu olacak, bu görevi yapacağız. Ee, Komarov ve Gagarin çok iyi arkadaşlar bu arada. Ee, kişisel hayatlarında da çok iyi anlaşıyorlar, birbirlerini de çok seviyorlar. Komarov e, görevi üstleniyor. Öleceğini bile bile üstleniyor. Hatta Gagarin o da sorunlar olduğunun farkında. Ee, biraz hani kendi ben daha tecrübeliyim, belki ben bu işi kotarırım diye e, son anda baskı yapıyor böyle işte kahraman unvanını kullanarak e, kalkıştan çok kısa bir süre önce e, görevi almaya çalışıyor. Komarov onu tehdit ediyor. E, bayağı kavga ediyorlar aracın başında. Hayır ben gideceğim, sen gideceğim diye. İkisi de diğeri ölmesin diye yapıyor bu arada bunu. Sonra o kapsül ateşleniyor. İşte bir süre sorunsuz uçuyor ama dediğim gibi geri dönüşte e, paraşütler açılmıyor ve yanarak can veriyor. Üstelik ilginçtir. Türkiye'deki NATO istasyonu, radar istasyonu Komarov'un son sözlerini kaydediyor ve son sözleri işte Sovyet rejimine bir takım küfürlerden ibaret. Söverek ölüyor adam. Bile bile. Şimdi niye böyle oluyor? Çünkü müstebit rejimlerde bir şeyin düzgün işlemesi, bir şeyin işte faydalı olması, bir şeyin güzel olması bunlar önemli değil. Önemli olan o istibdatı kuran e, piramidin altındakilerin üstündekilerine yalakalık yapmasıdır ve onların e, sinirinden, onların işte öfkesinden kaçmaktır. Onların getirebileceği bir yıkımdan ondan sonra uzak durmaktır. Korkarlar. Türkiye'yi düşünün. Türkiye'yi düşünün. Şimdi biliyorsunuz bu e, Alper e, Gezer Avcı'nın gideceği araç Türk yapımı değil. O misyon da yani oraya götüren operasyon da e, Türk operasyonu değil. Yani uluslararası bir operasyonun parçası olarak gidecek Türkiye. Bunda bir beis de yok. Oradan buraya bir belki inşallah bir know-how transferi falan da olur. Bu da güzel. Ama Türkiye'nin kendisinin yaptığını düşünün bunu. İhale kesin Karadeniz'e bir müteahhite verilir değil mi? Hani oraya mesela bilmem ne cinsi beton dökülmesi gerekiyordur kalkış için. O, o betonu dökmez. Ne olacak efendim der. Ne olacak yani? Şöyle döküveririz. Değil mi? Zemin etüdünü yapmaz. Mesela şu olabilir. Biliyorsunuz uzaya gönderilen araçlarda kalktığı yer çok önemlidir. Yani e, yörüngeye yahut bir aya, Mars'a falan bir yere gönderecekseniz e, hedefine e, izafen dünya üzerindeki pozisyonu çok önemlidir. Atıyorum e, İzmir uygunsa bunun için, o gönderilecek operasyon için derler ki hayır efendim ne yani niye gavur İzmir'den gönderelim, işte şeyden atıyorum Malatya'dan gönderelim. O zamanki Sanayi ve Teknoloji Bakanı Malatyalı olur ya da ne bileyim Erzurumlu olur, Kayserili olur. Kayseri'den gönderelim diye tuttururlar. Sonra bir sürü işte al başına belayı ve kimse buna itiraz edemez bu arada. Nasıl itiraz edecek? Kimse buna dur diyemez. İşte alaşımın diyelim ki o kapsülün yapılacağı alaşımın belli bir formda olması gerekir. Aman olmayı versin ne olacak derler. Olacağı söyleyeyim, bürokratın taklidini yapayım. Beyefendi bu işi çok önemsiyor. Beyefendi Tayyip Erdoğan. Eskiden beyefendi derlerdi. Şimdi reis diyorlar herhalde, bilmiyorum. Ee, ama beyefendi diyelim. Beyefendi bu işi çok önemsiyor. O alaşımı bulamıyorsak da işte atıyorum Necmettin Erbakan'ın ölüm yıl dönümünde bizim bunu göndermemiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes bir şekilde e, başının çaresine baksın diyecek. Aynısı olacak Türkiye'de. Ve belki canlarımızı kaybedeceğiz. Ben bu işe bu taraftan bakıyorum. Bakın uzaya bugün çıkıyor olabilmemiz ya da çıkıyor, çıkamıyor olmamız beni çok ilgilendirmiyor. İşte İHA SİHA şey var ya, işte silahlarımız süper, bilmem neyimiz süper. Ya rejim kötüyse silahların bir anlamı yok. Çünkü o silahlar Kendi toplumumuza da dönebilir eğer rejim kötüyse ve sorumluysa. Üstelik bir başka taraftan bakıyorum. Almanya bildiğiniz üzere iki defa dümdüz edildi. İlki kısmi, ikincisi gerçekten külli bir şekilde. Dümdüz edildi. Fabrikalar bile sökülüp götürüldü ama Almanya yeniden fabrika yapabildi. Çünkü önemli olan o fabrikanın betonu, demiri, çeliği, makinesi değildir. Fabrikayı yapabilen zihindir sevgili dostlar. Sizde o zihin varsa, o bilgi birikimi varsa ve o bilgi birikimini faydalı, rekabetçi, ondan sonra e, teşvik edici bir şekilde kullanabiliyorsanız sizden yeniden fabrikalar doğar. Türkiye'nin hiç fabrikası olmasa, Türkiye'de fabrika kurmayı bilen insanlar olduğu sürece Türkiye fabrika ülkesi olur. Uzay meselesi, silah meselesi, bunların hepsi böyledir. Önemli olan o zihin kabiliyetindeki insanları yetiştirebilmek ve onları ödüllendirmek. Şimdi şunu söyleyeyim. E, Alper Gezer Avcı bana gayet güven veriyor. Çünkü ordumuzun bir mensubu, ordumuzun yetiştirdiği birisi. O yüzden evet güven veriyor e, baktığın zaman. E, C V'sine baktığında, hal ve hareketlerine baktığında, konuşmalarına baktığında. Ama Uzay Ajansı Başkanı bana güven vermiyor. Çünkü onu sivil ve İslamcı otorite oraya koydu ve adam e, hepimizin gözünün içine bakarak saçmaya, saçmalayabiliyor. Biz bir Afrika ülkesi değiliz, biz bir Arap ülkesi değiliz. Türkiye cahil insanların ülkesi değil. Türkiye çok iyi eğitim veren kurumlara sahip ya da bir zamanlar çok iyi eğitim vermiş kurumlara sahip diyelim. Gayet okur yazar oranının, işte belli meselelere hakim insan oranının yüksek olduğu bir ülke. Sayısal ve beşeri birçok ilimde birçok otorite yaratabilmiş bir ülke. Böyle bir ülkede e, bu kadar açık bir şekilde saçmalayacak bir insanı oraya başkan yaparak e, nasıl bir uzay vizyonu çiziyorsunuz? Nasıl bir uzay stratejisi çiziyorsunuz? İşte o varın siz düşünün. Dolayısıyla bu tür işler maalesef beni heyecanlandırmıyor. Ben buradan şey görmüyorum. Bir e, fayda, bir Türkiye'nin ve Türklerin lehine bir sonuç görmüyorum. Tamamen diktatörün e, kendi şovu, kişisel şovu. Üstelik dediğim gibi şu an için hiçbir e, şey yok Türkiye'nin, dahli yok yani. Hani çok kısmi bir dahli var diyelim daha doğrusu. O uzaya giden bilgiyi sağlayan Türkiye değil. Ve sağlayamaz da arkadaşlar. Niye sağlayamaz biliyor musunuz? Türkiye mesela evrim teorisini okullarda müfredattan kaldıran bir ülke. Evrim gibi çok temel bir bilimsel konsepte Adnan Oktar gibi bir delinin, deli de değil yani böyle kurnaz, hilekar bir şey, e, sinsi bir adam. E, ancak psikolojik sorunların olduğu gerçek. Kurnaz bir psikopatın argümanlarıyla evrim karşıtlığı yapan ve bunu milli eğitim politikası haline getiren bir ülkeden uzaya çıkacak know-how bekliyor musunuz? Ne olur diyelim ki bir takım transfer yaparlar, teknolojileri transfer ederler. O teknolojileri kullanarak uzaya çıkabilirler ama o zihin bizde yok demektir. Az önceki Almanya örneğimi hatırlayın. Şöyle söyleyeyim, şöyle ifade edeyim. Kitaplarımdan birinde de kullanmıştım. Batı'nın e, fennini alalım, ahlakını almayalım diye bir şey yok arkadaşlar. Batı'nın fennini alıp ahlakını almadığınızda H D kalite videoyla kafa kesme görüntüsü yayınlayan IŞİD militanı oluyorsunuz. Çünkü fenni yaratan ahlaktır, düşünce ahlakıdır, çalışma ahlakıdır, rejimin, politikanın ahlakıdır. Bunları adam etmediğiniz sürece uzaya adam göndermeniz ya da dünyanın en e, müthiş teknolojileriyle donanmış bir ordu sahibi olmanız bir şey ifade etmiyor maalesef. Diyelim ve yarın haftanın son gündem videosunda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.